Dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Scalper Hasan. Bu videoda Fibonacci ve Optimal Trade Entry'nin kullanımına bakacağız. Şimdi Fibonacci'yi iki amaç için kullanıyor olacağız. Birincisi ucuzluk ve pahalılık bölgelerini belirlemek. Öbürü de Optimal Trade Entry, yani ideal alım satım noktalarını belirlemek için. Şimdi sırasıyla iki konuya da değinelim. İki video önce işleme giriş için en iyi bölgelerin retracement bölgeleri olduğunu söyledim. Peki her expansion sonrası retracement'ta işlem almamız mı gerekiyor? Ne zaman işlem almayı bırakıp partial almaya odaklanmamız lazım? Bir düşünelim dostlar. Eğer fiyatı bir yerde almak istiyorsak fiyatın ucuz olmasını veya satmak istiyorsak da fiyatın pahalı olmasını isteriz. Peki fiyatın ucuz mu yoksa pahalı mı olduğunu nasıl anlayacağız? Fibonacci tam olarak bu noktada devreye giriyor. Fibonacci fiyatın ucuzluk pahalılık bölgelerini algoritmik olarak gösteriyor dostlar ve kullanması çok kolay. Bu yapıyı artık hepiniz biliyorsunuz. Burası konsolidasyon yapımız, ardından fiyat manipülasyon fazına geçiyor ve expansion'da bir biçimde reversal yapıyor. Ardından da retracement yapıyor ve bizim hedeflediğimiz noktada yukarıdaki bu buy side likidite bölgesi. Fiyatın en tepeye gideceğini düşünüyoruz. Ve aşağının da dostlar reversal olduğunu biliyoruz artık. Bunun ardından gelen her hareketin veya geri çekilmenin de retracement veya konsolidasyon şeklinde olacağını öğrendik. Fakat şu anda konumuz bu değil. İki videodur neden retracement bölgelerinde işleme girmemiz gerektiğini işliyoruz. Şu anda bu videoda hangi retracement'larda işleme girmemiz lazım bunu işleyeceğiz. Öğrencilerim, en başta buradaki Fibonacci Retracement Tool'unu seçmemiz gerekiyor. Ve Fibonacci Retracement Tool'una iki kere tıkladığınız zaman ayarlarını bu şekilde yapmanızı rica ediyorum. Ardından fiyatın en aşağı kısmından, yani reversal yaptığı yerden hedeflediğimiz noktaya doğru bir Fibonacci çektiğimiz zaman şöyle bir yapıyla karşılaşacağız. Tahmin ettiğiniz gibi dostlar, fiyatın alt yarımında kalan bu kısım ucuzluk bölgesi ve yine tahmin ettiğiniz gibi fiyatın üst yarısında kalan bu kısımda pahalılık bölgesi. Biz ağırlıklı olarak alış yönlü işlemlerimizde bu ucuzluk bölgesinde işlem almaya çalışacağız ve bu pahalılık bölgesinde de aldığımız işlemlerden yavaş yavaş çıkmayı hedefleyeceğiz. Bu Fibonacci'nin en basit kullanım şeklidir dostlar ve bunu bu yüzden lütfen küçümsemeyin. Siz bu işi profesyonel olarak yapmaya başladığınız zaman da bunu çekmeyeceksiniz. Evet, çünkü zaten bunu artık gözünüzle görebiliyor olacaksınız. Gözünüzle şunu görebileceksiniz. Fiyat şu an pahalılık evresinde, ucuzluk evresinde, aşırı ucuzluk, aşırı pahalılık bölgesinde diye zaten göreceksiniz. O yüzden çekmeyeceksiniz. Yoksa bunu her zaman kullanacaksınız. Notlarınızı alın, SS'lerinizi alın. Bu orta noktaya da dostlar equilibrium diyeceğiz. Yani orta nokta. Şimdi dostlar, fiyatın reversal yaptığı bölgeden equilibrium bölgesine doğru bir Fibonacci çektiğimiz zaman tahmin ettiğiniz gibi alt çeyrekliğe aşırı ucuzluk bölgesi diyeceğiz. Ve equilibrium'dan fiyatın ulaşmak istediği buy side likidite bölgesine bir Fibonacci çektiğimiz zaman da üst kısma, yani üst çeyrekliğe de aşırı pahalılık bölgesi diyeceğiz.
Ve sevgili öğrencilerim, biz fiyat aşırı ucuzluk bölgesindeyken yüksek riskli işlemler almamız gerekiyorken fiyatın aşırı pahalılık bölgesine gittiği zaman da kesinlikle işlem almamamız gerekiyor. Fiyatı ucuzluk bölgesindeyken ağırlıklı olarak almamız gerekiyor ve pahalılık bölgesindeyken de yavaş yavaş fiyattan çıkmamız gerekiyor. Mesela fiyat bu noktadayken aşırı ucuzluk bölgesinde olduğu için mesela sen işlemlerine 100 TL mi atıyorsun? Tamam, burada 100 TL'ni at. Fiyat yukarıya çıktı. Nerede hala fiyat? Ucuzluk bölgesinde. Fiyat ucuzluk bölgesindeyken git bu sefer 50 TL'lik işlem at. Fiyat pahalılık bölgesinde fakat aşırı pahalılık bölgesinde değil mi? Tam bu sefer 25 TL'lik bir işlem alabilirsin. Ben ne yapıyorum? Eğer günün saati ve saatin dakikası uygunsa ben buradan da işlem alıyorum, evet. Fakat sevgili öğrencilerim, siz bu bölgede işlem almayacaksınız. Bu bölgede ben işlem alırım. Çünkü ben zaten fiyatın yapacağı hareketleri biliyorum. Ve ben zamanı kullanmayı da biliyorum. Ve ben zamanı şu anda öğretmiyorum. Eğer sen bir dakikalık grafiklerde işlem almayı ve zamanı çok iyi bir şekilde kullanmayı merak ediyorsan, öğrenmek istiyorsan ve bu işin en iyisi gibi bu işi yapmak istiyorsan bana mail atabilirsin. Bunu neden YouTube'da bedava anlatmadığımı da anlamanızı istiyorum dostlar. Çünkü zaman tek başına para kazanabilir. Zamanın fiyata bile ihtiyacı yok aslında. Tabii ki time and price, yani zamanı ve fiyatı birlikte kullanmak çok daha kolay, çok daha doğru sonuçlar doğurur. Fakat zaman fiyata bile ihtiyaç duymadan tek başına para kazanabilir. Bir dakikalık grafiklerde bunu öğrenmek istiyorsanız bana mail atabilirsiniz. Equilibrium'un üstüne çıktıktan sonra aşağıdan aldığınız işlemlerden yavaş yavaş çıkmayı düşünebilirsiniz. Yani bunda yanlış hiçbir şey yok. Fiyatın gidip en tepeye gitmesini beklemeyin. Atıyorum aşağıdan 100 TL girdiysen 50 TL'sini buradan çıkabilirsin. Buradan yine girebilirsin, önemli değil. Fakat fiyat aşırı pahalılık bölgesine girdiği zaman biraz daha çık. En tepeye gitmesini bekleme. Önceki derste bu bölgeyi iyi işledik. İsterseniz siz de önceki derslere gidip bu bölgeyi didik didik edebilirsiniz dostlar. Biz şu anda Fibonacci'ye odaklanacağız. Fiyatta buy side likidite bölgelerimizi ve equal high'larımızı çektik. Ardından fiyatın kendisine odaklandık. En tepeden fiyatın reversal yaptığı yere doğru bir Fibonacci çektik ve fiyatı incelemeye başladık. Hocam fiyatın oradan döneceğini de nereden biliyorduk diye soruyorsanız bunu hem fiyatın doğası videosunda işledik hem de yüksek zaman diliminden düşük zaman dilimine doğru geçmemiz gerekiyor aslında bunu tamamen görmemiz için. Fakat şu anda sıfırdan başladık ve bu 5. ders videomuz. İleride bunu daha da detaylı öğreneceğiz. Merak etmeyin. Fiyatın ucuzluk ve pahalılık bölgelerini belirledikten sonra fiyatın aşırı ucuzluk ve aşırı pahalılık bölgelerini de belirledik. Şu an bile fiyatın nerede konsolide olduğu, nerede su gibi aşağıya döküldüğünü görüyorsun. Fiyat en başta bir expansion hareketi yapıyor ve aşırı ucuzluk bölgesinde bir retracement hareketi yapıyor. Bu bölgede dostlar yüksek riskli bir işlem alabilirsiniz ve şuna dikkat edin. Fiyat nereden retracement yapıyor? Aşırı ucuzluk bölgesinden çıktıktan sonra mumların kapanış noktalarına bak. Sizce bu rastgele olmuş olabilir mi? Bu rastgele olmuş olamaz dostlar. Fiyatın tam olarak geriye döndüğü noktaya bak. Fiyat aşırı ucuzluk bölgesinden çıktığı anda retracement hareketi gerçekleştiriyor. Ardından bir expansion hareketi gerçekleştiriyor ve yeni bir retracement yapıyor. Burada sana yeni bir işlem fırsatı sunuyor. Evet. Ardından fiyat yeni bir expansion hareketi gerçekleştiriyor ve yeni bir retracement yapıyor. Ve dostlar, fiyatın nereden geri döndüğüne dikkat et. Fiyat aşırı ucuzluk bölgesindeyken retracement yapmıştı. Fiyat equilibrium bölgesine değdiği anda yeni bir retracement yapıyor. Sizce bu rastgele olmuş olabilir mi? Bence bu rastgele olmuş kesinlikle olamaz. Ve rastgele de olmadı. Öyle olsaydı ben bu işten deli gibi para kazanamıyor olurdum. Piyasalardaki hiçbir hareket rastgele değil. Ve her bir mum, her bir wick önceden planlanmış mumlar. O yüzden çalışılabilir, öğrenilebilir mumlar. Ardından dostlar, fiyat equal high'larına doğru hücum ediyor ve yeni bir retracement hareketi yapıyor. Ve nereye dönüyor dostlar fiyat? Ucuzluk bölgesine dönüyor. Yani bu da rastgele değil tabii ki. Fiyat pahalılık bölgesine gittikten sonra ucuzluk bölgesine gidiyor ve bize yeni bir işlem fırsatı sunuyor. Ardından fiyat expansion yapıyor ve yeni bir retracement yapıyor. Ve sonra fiyat aşırı pahalılık bölgesine geçiyor ve bu saatten sonra dostlar, biz işlem almayı kesiyoruz ve zaten sonra fiyat bizim equal high'larımıza çıkıyor. Yani nihai hedef noktamız. Zaten fiyat aşırı pahalılık bölgesine gittiği anda biz işlem almayı %100 bir şekilde bırakıyoruz. Fakat şu an grafik biraz çirkin gözüküyor. Şuradaki fazlalıklardan bir kurtulalım ve grafiği bir inceleyelim. Fiyat aşırı ucuzluk bölgesinden geçtikten sonra bakın mumları nasıl tutuyor. Mumların yukarı gitmesine izin vermiyor. Mumların kapandığı yerlere bak, açıldığı yerlere bak. Mumların daha yukarıya gitmesine izin vermiyor ve bize bir işlem fırsatı sunuyor. Ardından burada fiyatın geri döndüğü yere bak. Fiyat tam olarak orta noktayı çarpıp aşağı doğru yıkılıyor. Ardından fiyatın yeniden geri döndüğü yere bak. Fiyat ucuzluk bölgesine geliyor ve yukarıya doğru expansion yapıyor. Fiyatın bu bölgede aşırı pahalılık bölgesine gittiğine bak. Bu bölgede yine aynı bölgeyi kullanışını gör. Bu bölgede fiyat aşırı pahalılıktan pahalılık evresine geçiyor ve hemen yukarıya doğru atıyor kendini. Bu iki bölgede fiyatın mumlarının kapattığı yere bak. Unutma. Fiyatın mum kapanışları ve açılışları bize fiyatın hikayesini anlatır. Biz hiçbir zaman tek bir şeye bağlı kalmıyoruz. Biz fiyatın genel hikayesine bakıyoruz. Şimdi dostlar, Optimal Trade Entry'yi inceleyelim. Bu da Fibonacci öbür kullanım şeklimiz olacak. OTE bir işlem alma stratejisidir. OTE'de Optimal Trade Entry'nin kısaltılmış hali tahmin ettiğiniz gibi Türkçe'ye ideal alım satım noktası olarak çevirebiliriz. Daha doğru bir çevirisi olabilir. Bunu ben çevirdim. Daha doğru bir çevirisi varsa artık bilmiyorum onu. Fiyat expansion hareketini gerçekleştirdikten sonra expansion'ın başından sonuna kadar bir Fibonacci çekilir ve sırasıyla şu bölgeler işaretlenir. 0.62, 0.705 ve 0.79. Sağdaki örneğe bakalım dostlar. Fiyat konsolidasyondayken expansion hareketini gerçekleştiriyor ve biz ne yapıyoruz? Bakın en aşağıya değil, amacımız en aşağıdan çekmek değil. Fiyata enerjinin geldiği yerden fiyatın retracement yapmaya başladığı yere kadar bir Fibonacci çekiyoruz ve fiyatın 0.62, 705 ve 79 bölgelerini işaretliyoruz. Ardından fiyatın nasıl yukarıya doğru gittiğini görüyoruz. Buralar dostlar bizim işlem almamız gereken yerler. 0.62 ve 0.79 arası işleme dahil olmamız gereken yerler ve tavsiyem fiyat 0.62'ye dokunduğu anda işleme girmeniz. 79'u kesinlikle beklemeyin çünkü beklerseniz çok fazla işlem kaçırdığınızı göreceksiniz. Ve eğer retracement konusunu iyi öğrendiyseniz fiyat çektiğiniz optimal trade entry'leri mükemmel bir şekilde kullanacak. Tam olarak gelecek, oraya dokunacak ve geri kaçacak. Burada dostlar mumların kapandığı yerlere bak. 705 noktasını azıcık geçiyor. Ardından 79 noktasını tepliyor, dokunuyor ve yukarıya doğru çıkıyor. Bu dostlar rastgele oluşmuş olamaz. Yani fiyat burada 62 noktasına değdiği anda alımını gerçekleştiriyorsun. Ardından fiyatı izlemeye koyuluyorsun. Fiyat o bölgelerde retracement yaptığında fiyatın ideal alım satım noktasında olduğunu varsayıp işleme giriş yapabiliriz. Yani olay burası dostlar. 62, 705 ve 79. Optimal Trade Entry ayarlarını da böyle yapıyoruz dostlar. Fibonacci'yi açtıktan sonra çift tıklamamız gerekiyor ve böyle bir pencere açılıyor. Ardından benim girdiğim ayarları yapın bu şekilde. Burada renkleri, kalınlığı vesaire kendi tercihinize göre yapabilirsiniz. Ben sadeliği sevdiğim için bu şekilde yapıyorum. En başta fiyatın equilibrium ve aşırı pahalılık ve aşırı ucuzluk bölgelerini çektim ve Fibonacci'den kurtuldum. Çünkü çok çirkin ve kalabalık duracak. Biz böyle sade bir grafiği tercih ediyoruz. Fiyat ne yapıyor? Expansion hareketi gerçekleştiriyor ve retracement yapıyor. Bu noktada dostlar Fibonacci tool'umuzu çektiğimiz zaman görüyoruz ki fiyat 0.62 bölgesine geliyor ve bize bir işlem alış fırsatı sunuyor. Bu bölgeden buraya çekiyoruz dostlar, dikkat edin. En aşağıdan çekmeye çalışmıyoruz. Fiyata enerjinin geldiği yerden çekiyoruz. Yani burası. Ardından fiyat yeni bir expansion yapıyor ve retracement yapmış olmasına rağmen buraya çekmek bile istemiyorum ama yine de çekeyim. Fiyat bize işlem fırsatı vermemiş maalesef. Biz özellikle benim scalp eğitim serimde bu noktadan ve aşağıdan da işleme girmiş olacağız. Evet. Fakat şu anda bunun bize işlem vermemesi bize para kazandırmayacağı anlamına gelmiyor. Zaten unutmayın, aşağıdan biz işleme girdik Optimal Trade Entry sayesinde. Ardından fiyat bir expansion yapıyor.
Ve retracement hareketi gerçekleştiriyor. Biz Optimal Trade Entry'mizi çektiğimiz zaman tam olarak 0.62 noktasından işleme girmiş oluyoruz. Bakın dostlar, tam olarak 0.62 noktasına geliyor fiyat. Bu rastgele olmuş olabilir mi? Ve fiyatın bunu tam olarak equilibrium'da, yani orta noktada yaptığını da unutmayın. Yani burası dostlar çok algoritmik bir fiyat hareketi ve bu hareketler rastgele alıcılar ve satıcılar tarafından yapılıyor olamaz. Fiyat yeni bir expansion hareketi gerçekleştiriyor ve retracement yapıyor. Peki retracement'ını nereye yapıyor? 0.79 noktasında mükemmel bir retracement yapıyor. Ve aynı zamanda fiyatın ucuzluk bölgesine geri uğruyor. Dostlar, bu rastgele olmuş olamaz. Rastgele alıcılar ve satıcılar 1 dakikalık grafikte bize bunu sunamaz. Unutmayın. Biz şu anda 1 dakikalık grafiklere bakıyoruz ya. Ve fiyat 0.79'a mükemmel bir tap yapıyor. Eminim bazılarınızın kafası karışıyordur vaktinde. Ben 1 dakikalık grafikleri 5 dakikaya veya 15 dakikaya anlayamıyorum diye. Fiyat ne yapıyor? Yeni bir expansion yapıyor ve retracement hareketi gerçekleştiriyor. Fakat fiyatın burada ucuzluk bölgesine bile gelmediği çok belli. Ardından fiyat yeni bir expansion hareketi gerçekleştiriyor ve retracement'ını tam olarak 0.79'a yapıyor. Dostlar, bu rastgele olmuş olabilir mi? Bu rastgele olmuş olabilir mi? Olamaz. Bu fiyat hareketlerinin hiçbirisi rastgele değil. Fiyat tam olarak 0.79 bölgemize değiyor ve yukarıya doğru çıkıyor. Ve bize para kazandırıyor. Aşağıdan aldığımız bütün işlemler bize para kazandırıyor. Bu 1, 2, 3 bölgede ve bu 4. bölgede SS almak isteyenler için bir daha göstereyim. Bu 3 bölgede ve bu 4. bölgede işlem aldık. Şu anda sen notlarını aldın, SS'lerini aldın ve videoya devam ettik. Dostlar, buradaki konsolidasyon, manipülasyon ve expansion hareketine girmiyorum bile. Artık biliyorum çok sıkıldınız aynı şeyleri görmekten. Eğer merak ediyorsanız önceki videolarıma bakabilirsiniz. Burada dostlar fiyatın expansion yaptığını ve burada da retracement yaptığını görüyorsunuz. Sizce bu Optimal Trade Entry bölgesine gelmemiş mi? Yani bunu gözünüzle bile seçebiliyorsunuz. Burası çok kolay bir Optimal Trade Entry işlemi. Aynı zamanda şuraya bak. Fiyat expansion yaptıktan sonra retracement hareketi gerçekleştiriyor. Peki sizce bu retracement hareketini nereye gerçekleştiriyor fiyat? Ucuzluk bölgesine. Peki ucuzluğun neresi? 0.62 noktasına bak. Fiyat 0.62 noktasında mükemmel bir body kapatım yapıyor. Sizce bu rastgele olmuş olabilir mi? Ve şunu söyleyeyim. Bu sevgili öğrencilerim, ben bu slaytı hazırlarken oluştu. Ben bu işlemi aldım ve dedim ki burayı anlatayım. Çünkü sevgili öğrencilerim bu şekilde. Size anlattığım her bir fiyat hareketi her gün oluşmak zorunda. Bu böyle. Ve eğer sen aşağıdan aldığın işlemi bunun tepesine kadar tutmayı hedefleseydin bu sana sadece 12 dakika mal olacaktı. Sadece 12 dakikada para kazanıp ekran başından ayrılabiliyor olacaktın.
Ve şu anda YouTube'dayız dostlar. Düşünün, benim öğrencilerim burada fiyatı nasıl cezalandırdı. Videoyu yine bir tane daha örnekle sonlandıralım. Fiyat bu aşamadayken bu bölgenin konsolidasyon bölgesi olduğunu biliyoruz. Ve bunun altını equal lows olarak artık yazabiliyoruz. Bunun altını fiyatın mıknatıs gibi çekecek bir likidite bölgesi olduğunu biliyoruz. Onun hemen üstünde bu bölgede bir sell side likidite olduğunu görüyoruz. Sell side likidite ve equal highs veya lows'ların ne olduğunu bilmiyorsanız da likidite videosuna yeniden bir gidin bakın. Ardından fiyatın bu bölgede bir konsolidasyon hareketi yaptığını görüyoruz. Bu sebepten bunun altını equal lows olarak yeniden yazabiliriz. Unutmayın, fiyat burada aşağıya doğru bir sürü kere geçmeye çalıştı fakat geçemedi. Hemen ardından bu bölgeye equal lows olarak not alabiliyoruz. Neden? Görüyorsunuz, fiyat bir tane low yapıyor ve hemen üstünde higher low yapıyor. Fiyat aşağıya iki kere gitmeye çalışıyor ve gidemiyor. Bunu gören Mahmut amca, Ahmet enişte diyor ki, aa diyor, fiyat aşağıya iki kere gitmeye çalıştı ve gidemedi. Burası diyor altına inilemeyen çok güçlü bir destek bölgesi diyor ve stoplarını bu bölgeye yazıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Onların stop olacağı bölgeleri hedefliyoruz. İkinci dersimizi hatırlayın. Market Structure dersi. Ne gördük biz o derste? Fiyat low, high ve lower low yaptıktan sonra güçlü bir trend hareketi başlayabilir. Bunu görmüştük. Ve aşağıda ne bölgelerimiz var? Sell side likidite ve equal low'larımız var. Fiyatın bu bölgelere gideceğini adımız gibi iyi biliyoruz. Ve şu anda size öğretmedim fakat bu fiyatın oraya gitmesi için yine mükemmel bir zaman. Bu sebepten fiyatta aşağı yönlü işlemler aramaya başlayabiliriz. Fakat önce ne yapmamız gerekiyor? Fiyatın ucuzluk ve pahalılık bölgelerini belirlememiz gerekiyor ve aşırı ucuzluk ve aşırı pahalılık bölgelerini belirlememiz gerekiyor. Bu bölgelerin her birine birer tane çizgi çektim. Equilibrium bölgesine de equilibrium'un ne olduğunu belirten ismini yazdım. Bu şekilde görüyorsunuz. Ve kalabalık yapmaması için o koskocaman Fibonacci'leri çektim. Ve başladım her geri çekilmede işlem almaya. Unutmayın, fiyat ucuzluk bölgesine gelene kadar her geri çekilmede işlem arayacağız. Ve ilk işlemimizi burada bu tepede görüyoruz. Fiyat tam olarak 0.62 bölgesinde dostlar. Body kapatıyor ve 0.705 noktasına wick atıyor. Yani kuyruğuyla değiyor. Bunun ne kadar algoritmik çalıştığını görün dostlar. Fiyat tam olarak 62 bölgesinde mum kapatıyor. Body'sinin üstü tam olarak 62'de. Bu dostlar çok algoritmik bir hareket, rastgele oluşabilecek bir hareket değil. Yani alıcılar ve satıcılar fiyatı belirliyor olsaydı bu işlemler her gün karşımıza çıkıyor olmazdı. Her gün size para kazandırmazdı bu işlemler. Fakat bu işlemler her gün oluyor ve her gün bize para kazandırabiliyor dostlar. Buradan biz bir işleme girdik ve fiyat ne yaptı? Aşırı pahalılık bölgesinden retracement yaptı. Bize işleme dahil etmez fakat aşırı pahalılık bölgesinin nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Fiyatı geri çevirmeye yetiyor. Maalesef bize işlem vermiyor ama en azından bildiğimiz kuralların çalıştığını görüyorsunuz. Fiyat aşırı pahalılık bölgesinin üstünde mum kapatıyor, geri çekiliyor ve aşağıya doğru yıkılıyor. Fiyat nereye geri retracement yapıyor? Aşırı pahalılık bölgesine ve fiyat bize yeni bir işlem şansı sunuyor.
Yani bu rastgele olamaz değil mi? Fiyatın 0.79 bölgesinde nasıl dokunduğunu gör. Fiyat yine mumunu 0.62'de kapanıyor sevgili öğrencim. Yani bu rastgele olmuş olabilir mi? Olamaz. Rastgele oluşan bir şey bu kadar güzel olamaz ve bize her gün para kazandıramaz. Yukarıdan bir işlem daha aldık ve fiyat yeni bir retracement yaptı. Hem de nerede? Equilibrium'dan yukarıya doğru yeni bir retracement yaptı. Tam olarak bu noktada. Ve yeni retracement'ımız tam olarak 0.79'a geliyor. Ha, şunu söylemiyorum size. İşleme girmek için 0.79 bekleyin. Hayır hayır. 0.62'den senin girmiş olman gerekiyor. 0.79 ile gidip backtest yap. Bir sürü işlem kaçırdığını göreceksin. Gidip 0.62'den girmen gerekiyor bu işlemleri. Fakat bildiğimiz kuralların çalıştığını sadece görün. Buradan yeni bir işlem aldık ve sol taraftaki equal low'su sildik. Neden peki en başta grafiğimize yazmıştık? Çünkü bu bölgenin ucuzluk kısmında mı pahalılık kısmında mı olduğunu bilmiyorduk. Fiyat pahalılık kısmında olduğu için bu bölgeden tabii ki partial almayacağız. Yani toplam 300 dolarlık bir işlem açtıysak aşağıya doğru 100 dolarını bu bölgede çıkmayacağız. Biz fiyatın ucuzluk bölgesindeki likidite bölgelerinden çıkacağız. Aynı şekilde eğer yukarıya doğru yukarı yönlü bir işlem alsaydık işlemlerimizden çıkacağımız likidite bölgeleri fiyatın pahalı olduğu yerlerde olacaktı. Yani gidip ucuzluk bölgesindeki işlemden çıkmayacaktık. Aradığımız likidite bölgesi de burada dostlar. Fiyatın hem ucuzluk bölgesinde hem de equal low'sta, yani fiyatın geri dönmesinin yüksek olduğu bir yer. Eğer toplamda 100 dolar, 100 dolar ve 100 dolar, yani toplam 300 dolar aşağıya doğru bir işlem açtıysak bu bölgede 150'sini çıkabilirsin. 200'üne çıkabilirsin. Fakat kesinlikle hepsini en aşağıya kadar tutmayı düşünme. Eğer böyle yaparsan bu piyasalar seni cezalandırır. Unutma, biz bunu profesyonel bir iş olarak yapıyoruz. Duygularımızla hareket etmiyoruz. Açgözlülük yapmıyoruz. Ve fiyat ucuzluk bölgesindeyken gidip buraya Fibonacci çekip işlem aramıyoruz. Neden? Çünkü sen bu işi zaten daha yeni öğreniyorsun. Bak ben buradan işlem alırım emin ol ve en doğru yerde de çıkarım. Çünkü ben zamanı biliyorum. Ben senin hocanım, unutma. Fakat sen kesinlikle bunu yapmıyorsun. Sen bu işi öğreniyorsun. Satacağın zaman da fiyatın pahalılık bölgesinden işlem alacaksın. O kadar. Fiyat bu bölgedeyken bir partial aldık. Ve fiyatın sell side likiditesinde nasıl mum kapattığını görün. Fiyat burada yeni bir likit havuzu oluşturuyor. Bakın sol tarafta fiyat bir kere aşağı yönlü gitmeye çalışıyor, gidemiyor. Aynı şekilde burada da mumun altına gittiğine bakma. Body'lere bak. Oradaki sell side likidite bölgesinin altına mum kapatamıyor fiyat. Bu dostlar yeni bir likidite inşasıdır. Retail traderlar, yani Mahmut amca, Ahmet enişte fiyat hareketlerini gördüğü zaman diyecek ki aa fiyat aşağı gitmekte zorlanıyor. O zaman stopumu ben oraya yazayım diyecek. Ardından fiyat aynı şekilde oradan mum kapatıyor. Azıcık geçmiş olması önemli değil.
Ve tamamen yön değiştiriyor. Eğer dostlar siz buradan partial almamış olsaydınız fiyat sizi cezalandıracaktı. O kadar. Fiyattan partial almanız gerekiyor. Yukarıdan partial almadığın için para kazanamadığını düşünsene. Hatta para kaybettiğini düşün. En tepeden girdiğin bu işlemden para kaybettiğini düşün ya. Bu başına gelebilirdi eğer doğru bölgede partial almasaydın. Açgözlülük yapsaydın. Yani hem paranla işlem alıyor olurdun hem de psikolojinle. Fakat senin bunu yapmaman lazım. Unutma, bu piyasalar seni cezalandırır. Bu piyasalar zaten senin paranı cebe atmak için tasarlandı. Dostlar, bu videodaki ödeviniz de bu şekilde. Önce fiyatta böyle yarım yuvarlak şeklinde bir yer bulacaksınız ve fiyatın equal high'larını belirleyeceksiniz. Ve fiyatın reversal yaptığı yeri belirleyeceksiniz. Ondan sonra fiyatın gitmek istediği, ulaşmak istediği bu equal high veya low'lardan fiyatın reversal yaptığı yere doğru bir Fibonacci çekeceksiniz ve fiyatın ucuzluk ve pahalılık bölgelerini belirleyeceksiniz. Ardından aşırı ucuzluk ve aşırı pahalılık bölgelerini çizeceksiniz. Eğer alış yönlü işlem gösterecekseniz ucuzluk kısmında, eğer satış yönlü işlem gösterecekseniz de pahalılık kısmında Optimal Trade Entry ile işleme giriş yerleri göstereceksiniz. Görüyorsunuz fiyat burada 62 bölgesine geldiğinde işleme giriyorsunuz. Stopunuzu da 1'e yazıyorsunuz. Fiyat yukarıya doğru taşıyor bizi. Ardından fiyat yeni bir higher high yapıyor. Bu öğrenci gidip orayı da çizmiş. Fiyat yeni bir higher high yaptıktan sonra retracement hareketinde bu bölgede yeniden işleme dahil oluyorsunuz. Ve yanlış yapmaktan da lütfen çekinmeyin dostlar. Bu kanal zaten yanlış yapmanız için var. Yani ben doğru yapacağınızı bilsem böyle bir kanal açmazdım. Gelin burada yanlış yapın. Sizden önceki öğrencilerin ödevlerini yapın. Ben size bu şekilde zaten geri dönüş yapıyor olacağım. Mesela bu arkadaşınızın ödevi gayet güzeldi. Gelip bu analizi inceleyebilirsiniz. Yanlış veya eksik yaptığınız zaman da birlikte doğrusuna bakacağız. Ben size diyeceğim ki burayı da yapabilirdik. Burada da bir Optimal Trade Entry işlemi alabilirdik. Veya şurayı yanlış yapmışsın vesaire. Başka bir arkadaşınız da bu şekilde ödev atmış. Bunun ödevinde de yeni bir eksik veya hata olmadığı için bir şey eklemedim. Gelip yine bu ödeve de bakabilirsiniz. Fibonacci'nin iki temel kullanımı vardır. Fiyatta ucuzluk ve pahalılık bölgelerini belirlemek ve expansion'ın başlangıç ve bitiş noktasına Fibonacci çekip Optimal Trade Entry bölgesinden işleme girmek. Optimal Trade Entry giriş seviyesinde gayet başarılı, ileri seviye için basit kalan bir yöntem. 6 videoluk bu piyasalara giriş eğitim serimiz bittiğinde çok daha ileri seviye konseptler öğreneceğiz, merak etmeyin. İleride anlatacağım daha ileri seviye konularda Fibonacci'ye yeniden değineceğiz. Videonun burasına kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.